Herkese selam. Köyde Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün babaannemle beraber erkenden kalktık. Ee, tarlamıza gideceğiz. Tarlamızda erik ve şeftali toplayacağız. Ee, artık satar mıyız ileride, kendimiz mi kullanırız bilmiyorum ama babaannemle beraber hem tarlamızı gezeceğiz, dolaşacağız, hem de şey yapacağız. Eriklerimizi ve şeftalilerimizi toplayacağız. Böyle bir vlog yapmak istedim. Hem köy hayatını, köy yaşamını böyle vlog tarzında da tanıtmaya çalışıyorum. <clears throat> Lafı daha da fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Buradan ne toplayacağız babaanne?
Şeftali toplayacağız. Armut ağacında armut var mı onu bakacağız. Varsa onu toplayacağız. Ondan sonra öbür bahçenin kıyına gideceğiz. Öbür başına.
Orada mahsullar var değil mi bizim?
Orada erik var, patlıcan, biber var, domates var. Önce armudu bakalım gelelim bir.
Niye bunda iki üç tane var?
Onun cinsi ayrı da ondan.
Böyle az mı oluyor bunda?
Canım daha fidan ya ufak, onlar da büyüdükçe meyveler de büyüyecek. Bunu fidanı ufak olduğu için anca daha iki üç tane oluyor başında. Onu da yabani domuzu yedirmiyor sana.
Dedem tarlada beklesin bari bir.
Deden anca başkasının domuzunu bekleyebilir.
Kaç tane koparalım da katılması. Eresi biz onu görmeyiz. Tekrar gelesi kadar gider o. Bu dallar bak. <clears throat> Allah Allah. İnsan kırıveriyor gibi kırmış aynı ya.
Domuz mu kırıyor onları?
Domuz kırıyor bak bu bir tane. Bunlar bu kırılan dallar hep bunda olması lazım. Hem dallarını kırmış hem meyvelerini yemiş. Bunu da yapar. Bunları öldürmek günah değil de.
Diğerlerini toplamayacağım.
Bunlar kalsın gök belki serttir, yiyebileceğim, ıs ısıracağım bir. İşte serttir. Ne koparalım bir arayayım yemeyecek şey. Ben zor zor ondan mas kopardım onu. İyi kötü bir bakalım tadına diye. Bir kimisi erken eriyor, kimisi ay ay ölü. Mevsim, mev
Bunlar e- ermemiş mi şimdi?
ne hangi ne?
Bu şeyler.
Onlar daha biraz daha zamanı var işte, ne zaman eriyorsa. Eh. Geçen bunun başına bak atlayan şey aklıma aldıydı benim.
Ne atladı da onun başında?
Böyle.
O ne?
Buradan ara bir at düştüm oradan vız gitti oraya. Hadi çekeceğim mi?
O ne?
Ha? Kale ağaçların başından çıkıyor ya. Sen görmemişsin. Sincap mı deniyor ne deniyor işte.
Ha.
Öyle çekeceğim mi?
Çekeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı da olmuş ha babaanne.
Güzel oluyor bunun. Baksana dalları yatıp duruyor yerlere. Geçen ben bir, bir kilo kadar toparladım az irili canlılarından. <clears throat>
Hazır çekiyorken bunu da göstereyim size. Bu ipin arasında tel var. Bu telin telde de elektrik var. Domuz şeye zarar vermesin diye yapılıyor bu. Darıya. İçine giremesin diye. O burnu değdiği zaman elektrik çarpıyor.
Satacağız mı babaanne bu şeftalileri biz?
Satmayız ya, kendimiz yemekli için o. <clears throat>
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Oh bir dolaşalım diye geldik Ümmücazım işte.
Geçen o bir şey sormadı. Üç tane yedim, ondan helal edin ha.
İyi olmuş, helal olsun. Dalı bu da diyorsun, yere emmiş diyorsun.
Bir tane şey yoktu gayri.
Ge Geçen de geldim bir o, onda daha kabarmamışmış.
Kırılıp dururdu.
İki üç tane aldım gittim. Şimdi dedim oğlum bir varalım dedim.
E yok şey ya akı, akıp gidiyordu.
Gene olmuştur diye.
Seni var, çiçekler var orada, ondan sonra geliyoruz biz bazı.
Ha. Aa, e, ne yapıyorsunuz lan siz?
İyiyiz.
Buradan duruyorsunuz ki ödemişler.
Burada buradayız gari.
Hep burada duruyorsunuz lan. E, muhtar oldunuz lan, ne olacak?
Muhtar olduk gari. Ev bile ne aldık gari? Hazır ev aldık. Orada anam gelin ev yamacına.
Allah cezanı vermesin.
Orada duruyoruz gari.
Anan ne yapıyorlar?
İyiler. Akşam hep bir yerde iyiler.
E, iyi olmuş ya, ödemişler. Köyün farkı yok zaten de.
Yok yok.
İşin burada olduktan sonra ne yapacaksın?
Öyle. E hadi kolay gelsin baba.
Biz Allah sana çok selam söyle anan iller bilen kızım görmezsek gari.
Aleykümselam. Hadi buyur gel geldiğin zaman.
<clears throat> Gelemiyorum be.
Sen ödemişsin değil mi?
Eski ha eski gibi gelmiyor, onlar bilen göresim geliyor ama gidilmiyordu, görülmüyor işte.
Bunun bir tatlısı falan oluyor mu? Yapıyor musun sen şerbeti?
E bunlar reçel yapılıyor. Reçel güzel oluyor bunun ya.
Yapacağım mı?
E şimdi toplayacağız, bakalım ne kadar çıkacak. Eğer epey çıkarsa biraz halanlar veririz. Büyük alana, küçük alana. Gerek alana reçel yaparız herhalde, yiyeceğimize de ayırırız. Bakalım ne olacaksa. Ne kadar çıkarsa onu göre <clears throat> bakacağız.
Ne güzel değil mi şeftaliler?
Daha güzel oluyor, iri oluyordu ya. Geçen sene burada domat dikildiydi. Domates sulandığını göre o bunlar sulanıyordu. Daha iri güzeldi. Daneliydi hem de. Bu sene verim çok olmuş. Pek de irilmemiş, canlanmamış. Su da görmedi zaten. Ne olacak?
Darıdan almıyor mudur babaanne suyunu?
Birazdan alsa da ne kadar alacak? Şuna bari alıyordur da bu yandaki. Bundan zeytinler var, canlansın.
Zeytinler nasıl bu sene? Güzel mi?
Zeytinlerimiz güzel baksan ya. Verim güzel. Sonuna kadar bir afata uğramaz inşallah. Güzel.
Bazılarında yok ama.
Geçen sene çok olan zeytinlerde bir sene hafif olur, bir sene çok olur. Bak bunu geçen sene çoktu, bu sene yok.
Bayağı oldu değil mi babaanne?
Vardır on kilodan fazlalığı vardır, eksiği yoktur oğlum.
Daha kalan var da onlar da artık kuşların, arıların, gelenin geçenin hakkı olsun. Şimdi babaannem burada erik ağacından erik topluyor. Ben oraya gidemedim. Malum arkasında e, darı tarlası var. Darı sulandığı için oralar hep su olmuş, çamur olmuş. Benim de üzerimde uygun kıyafet ve ayakkabı yok. Ondan alt kısma geçtim. Oradan zaten görünüyor. Maşallah bu sene çok bereketli olmuş erik. Hatta biraz daha şöyle yanaşayım. Bakın. Kiraz gibi erikler olmuş. Kendi bağının, bahçenin olmasının, köyde yaşamanın güzellikleri de bu. Kendin yetiştiriyorsun. Kendin ekiyorsun, kendin biçiyorsun. Kendin toplayıp kendin yiyorsun. Her şeyi zevkle oluyor yani. Uğraşması, uğraşmasını isteyene, bilene, çabalayana, çarşıdan alıp nasıl yetiştirildiğini bilmediğin, hangi ilaçların, hangi gübrelerin atıldığını bilmediğin şeyleri almaktansa organik bir şekilde ilaçsız, gübresiz kendi ürünlerini tüketmek her zaman daha iyi olur. Nasıl babaanne erikler?
Çok güzel, çok. Bahçemizin malları çok güzel, bereketli olmuş oğlum.
Bayağı var başında ya.
Çok ya, kaç kas çıkacağı belli.
Satalım bari bunları biz. Hepsini yiyemeyiz.
E satacağız ama pazara kim götürecek? Çok güzel baksana vallahi onlar bak.
Bu eriğin cinsi ne babaanne?
Bilmiyorum bunun cinsini bilemem ben. Deden biliyordur bunları. O dik, dikerken öyle nasıl fidan istersen onu göre alıyorsun onu.
Maşallah ya. Ne kadar da çok olmuş.
Daha hiç bu kadar ben bunları erik olurken görmedim Süleyman.
<laughs>
Maşallah subhanallah. Allah vermişti vermiş.
Darıdan suyunu bulduğundan bu kadar çok olmuş galiba babaanne.
Çocuğum değil değil her sene. Olmuyor mu su canım? Her sene su oluyor diye.
Darı yapmıyordu ama dedem buraya.
E her sene dört beş senedir dar devam ekiliyor Süleyman.
Geçen senelerde bile yok muydu bu kadar?
Ben daha işte diyorum ya. Oluyordu da biz mi görmüyorduk? Gelen geçen eş dost yiyorduysa. Biz mi görmüyorduk? Olmuyor muydu bilmiyorum ben. Bu kadar ben daha hiç görmedim onu. Bu dalını çektin mi?
Çekiyorum.
Onu bak ne güzel Süleyman onlar bak oğlum. Yemeyenden bile yiyesi gelecek.
<laughs>
O kadar güzel ki sorum var. Daha hiç tadına bakmadım ha.
Tadı nasıl acaba?
Güzeldir herhalde bir yiysen yengeden kendine.
Birazdan koparırım.
Anne başımdakiler bir koparabileydim bunlar bak. Vallahi kırılacak diye korkuyorum. Aynı elma. Elma ağacını çekti öpten de.
Nerede o?
Buradaki yeşil ağaç ne?
Onu görmedim.
Tersini döndüm karında nereye atan?
Burada da elma ağacı var.
He?
Elmalardan da toplayalım babaanne. Olmamış mı bunlar da?
O da olgun değildir oğlum biraz sonra.
O tarafta var mı da?
He?
O tarafta.
Dolu. Başım oğlum. Yalnız beş altı kası var oğlum bir ağaçta.
<laughs>
Maşallah subhanallah. Pek güzel olmuş ama kıymetini bilen yok.
Kolay gelsin hepinize.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Çekimcilerimiz gelmiş gene.
<laughs>
Geldi gene.
Çekimciniz geldi.
Maşallah çizme bile giyilmişler.
E ne yapan var? İlandan korkumdan çektim.
O zaman
Bütün çizme bile giyilmişler.
kim giymiş oğlan mı?
Ben?
Sen mi domates toplayacağım bu?
İlandan korkudan kalın tutuyor ilandan.
Ben tam iş yapacak gibi gelmiş bu. Korkusundan gelmişti.
Geliver bakalım oğlum bir tane de.
Harba yiyince. Geçen sene görmüş o değil mi?
Geçen sene kar bir alametti zaten de.
Kendileri olduğundan korkmuşlar da bizi korkmasınlar diye kışkırtıyor.
Sizi kar göstermedik. Önünüzden zopayla dövdük ya otlara. İlanları da kaçırdık.
Biz onu gör. Ben onu görsem içini bir daha girmez.
<laughs>
Bilen var var anam korkmuyorum bak ben ne yapıyorum?
Ne toplayacağız şimdi babaanne burada?
Şimdi biber, acı biber, tatlı biber, dolma biber. Ne varsa toplayacağız işte biber olarak.
Başka?
Başka ondan sonra bamya toplayacağız. Patlıcan var mı patlıcan bakacağız. Bölcü varsa bölcü bakacağız. Yoksa adallasmadık ödemiş.
<laughs>
Hani başoğlum Süleyman bu. Biz ben bunu yetiştiremem de Süleyman sen oraya geç kalmışsan daha iyi. Bunu toplaması da olur. Daha geçen kopardık bak bunlardan. Ufakları büyümüş o zamandan bari.
Bunlar ne babaanne?
Bunlar çocuğum bami deniyor bunlara. Bamya. Hemen hemen gelmiyoruz bak büyümüşler. Bamya her gün iki günde bir toplanıyor, iki günde bir toplanıyor. Böyle ufaktan toplayacaksın, onlar çok güzel olur. Arı sıra seyrek gelirsen böyle büyük oluverirler. Bir de yerini seviyor, suyunu da çok buluyor. Bak.
Büyükleri güzel olmaz mı?
Büyükler de güzel olur. Büyüklerini de seven oluyor da. Ufak böyle taneli oldum daha güzel olur. Mesela bunlar kurutuluyor, kışlık da oluyor bundan. Konserve de yapıyorsun, dolabı da koyuyorsun. Dondurucuları koydun mu kışlık hazır oluyor bunlar. Gel bir kökünden çek böyle pek güzel bak. Bak böyle oluyor bunlar çiçekli. Böyle çiçekken çiçek oluyor. Ondan sonra böyle bamiler döküyor. Böyle güzel güzel oluyor kadar.
Hmm.
Çok pahalı daha. Ya ilk, ilk çıktığı zaman adı yirmi beş liraydı kilosu bunun.
Aha.
Şimdi gene on liradan aşağı hiç düşmüyor. on lira. Dün cumartesi pazarındaydı. on lira. Gerçi biz gari epeydir çoktandır almıyoruz ya.
Cumartesi pazar dediğin Ödemiş pazarı yani.
Ödemiş pazar, ödemiş cumartesi pazarı oluyor ya.
Hı hı.
Sergilerde hep sordum ben alıcı olarak değil, fiyatlarını öğrenmek için. on lira, sekiz lira, büyükleri sekiz lira, büyük, küçükleri on lira, on iki lira. Öyle o arada.
Hmm. Karpuzlar da olmuş.
Karpuzlarımız da olmuş ama herhalde daha ermemişler. Baksana ya.
Oo, büyük hem.
Çok öyle o.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Şimdi ne toplayacağız?
Şimdi patlıcan toplayacağız. Bunu Şimdi bunlar patlıcan çocuğum bak. Bak patlıcanlarımız ne güzel olmuşlar. Gördün mü?
Hı hı. Organik.
Bak organik mal bunlar. Tarla malı, tarla. <laughs>
Yiyin nerede?
Yiyin gari tarla malına. Bak. Bak. Bir daha temel gezmesi için zor olacak. Üf.
Bitti mi?
Bitti gari gel. Bunlar semizotu oğlum. Bahçelerde olan semizotu bu. Bunun salatası olur, yoğurtlaması olur. Ondan sonra yemeği olur. Acı biberli soğanlı yaparsın. Çok güzel olur. Bunlar hep semizotu bak.
Bir yakından göster de görelim.
Bak. Bunlar semizotu çocuğum bak.
Hmm. Nerede buluruz bunları?
Bunlar sulak yerlerde çok güzel olur. Su olan yerde, çiğnenmeyen yerlerde güzel olur. Bunlar bak ne güzel olmuşlar. Bunlar su, su değdiğinden çok güzel olmuşlar.
Evet. Bugünlük de bu kadardı. Gördüğünüz gibi bahçemizden meyvemizi, sebzemizi, kendi yetiştirdiğimiz kendi ürünlerimizin hepsini topladık. Hepsi organik. Kendi el emeğimizle topladığımız ürünler. Köy hayatına dair aradığınız ne varsa bulabileceğiniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, fikir ve önerileriniz varsa da yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.